Yani ben e, ekonomik ilişkilerin detaylarına e, sahip değilim. E, fakat bunları şu çerçevede değerlendirebiliriz bence. E, Rusya'nın bu anlamda, yani Türkiye'ye karşı kullanabileceği ekonomik kozlarını nasıl devreye soktuğuna baktığımızda e, aslında kendisine en az maliyetli olabilecek e, yaptırımlarla işe başladığını e, görebiliyoruz. E, tabii e, her gün yeni bir açıklamayla, yeni bir yaptırım kararını e, açıklayarak e, bu gerginliği sürece yayarak bir psikolojik üstünlük elde etmeye çalışıyor Rusya. Fakat Rusya'nın bu ekonomik yaptırımlarını e, çok ileri düzeye taşıyabileceğini düşünmüyorum. Şundan dolayı özellikle e, enerji konusunda ve güvenlik konusunda e, henüz bir adım atmadığını görüyoruz ve ben atmayacağını da öngörüyorum doğrusu, doğrusunu isterseniz. İki sebepten dolayı Rus ekonomisi zaten son yıllarda e, genel anlamda bir kriz geçiriyordu. Ee, Ukrayna'yı işgal etmesi sebebiyle Batı ile yaşadığı sorunlardan sonra aslında Türkiye hem stratejik hem ekonomik anlamda e, Türkiye Rusya'ya en yakın e, ülke olarak nitelendirilebilir. E, Türkiye'ye karşı diyelim ki Türkiye için hayati önem taşıyan işte doğalgaz veyahut da enerjileri enerjiyi kısmaya başladığı andan itibaren e, bir kere çok önemli bir gelirden e, yoksun kalmış olacak. İkincisi ve çok daha önemlisi Türkiye'den, pardon Rusya'dan e, enerji veyahut da petrol ithal eden diğer ülkeler nezdinde de kredibilitesini kaybedecek. Yani en ufak siyasi bir krizde hemen elindeki enerji kartını, enerji konusunu oynayan bir Rusya e, muhtemelen enerji pazarında e, zor bir e, duruma gelecektir. Dolayısıyla özetlemek gerekirse evet, Rusya her gün yeni bir yaptırım kararını açıklayarak Türkiye üzerinde ekonomik anlamda psikolojik bir şey kurmak istiyor, bir hegemonya kurmak istiyor e, ve fakat ben bunun limitlerinin e, olduğunu düşünüyorum.
Yani bu, bu anlamda e, esasında Türkiye'nin birçok alternatifi var. İşte Japonya'dan özellikle nükleerle ilgili biliyorsunuz açıklama geldi. Şimdi o e, firmayı zikretmeyeyim, büyük bir firma.
Evet.
E, dolayısıyla doğal gazı alabileceğimiz ülkeler de var.
Kesinlikle doğalgaz için e, örneğin işte Katar'dan, e, Nijerya'dan veyahut da Ce- Cezayir'den e, sıvılaştırılmış doğalgaz formülüyle e, doğalgaz ithal edebilmemiz söz konusu. Dolayısıyla e, yine söylüyorum, ihtimal dahilinde görmüyorum fakat e, Rusya'nın doğalgazı kestiği takdirde biz kısa vadede diyelim ki bu önümüzdeki birkaç aylık e, önümüzdeki e, mevsimin de kış olduğunu düşünürsek önümüzdeki birkaç ay içerisinde e, belki sıkıntı yaşayabiliriz. Ve fakat orta vadeye baktığımız zaman Türkiye alternatif bulabilme şansına sahip. Fakat Türkiye'nin Rusya için enerji pazarında oluşturduğu, e, sahip olduğu e, potansiyel Rusya için hayati önemde ve böyle bir şey gerçekleşmesi durumunda Rusya'nın Türkiye'ye bir alternatif bulabilme şansı